You, you, you. California dreaming about you.
Süper Lig'de onuncu haftanın en iyi on biri. Yapacağımız kadro dört iki üç bir diziliminde olacak. Kalede Beşiktaş'ın kalecisi Fabri var. Beşiktaş evinde Trabzonspor'u iki bir mağlup etti. Son haftalarda başarılı performansını Trabzonspor karşısında da sürdüren Fabri dört tane önemli kurtarış yaptı. Sağ bekte Uğur Uçar var. Medipol Başakşehir deplasmanda Galatasaray'ı iki bir mağlup etti. Galatasaray karşısında takımı adına sahanın en başarılı isimlerinden birisiydi. Hem hücumda hem de savunmada oldukça etkiliydi. Bir asist yaptı. Asistiyle birlikte bir de kilit pas verdi. Stoperdeki ilk isim Yalçın Ayhan. Medipol Başakşehir deplasmanda Galatasaray'ı iki bir mağlup etti. Yalçın Ayhan'ın zorlu maçta konsantrasyonu doksan dakika boyunca en üst düzeydeydi ve hatasıza yakın bir oyun sergiledi. Yalçın tam on beş tane top uzaklaştırdı. Gerçekten büyük bir rakam. Stoperde bir diğer isim Martin Skrtel. Fenerbahçe deplasmanda Akhisar'ı üç bir mağlup etti. Skrtel son haftalardaki yükselen performansını Akhisar deplasmanında da sürdürdü. yetmiş beş kez topla buluştu ve takımının en çok topla buluşan oyuncusu oldu. Girdiği beş tane hava topu mücadelesinde kazandı. Skrtel ayrıca dört tane top kaptı, on tane uzaklaştırma yaptı, beş tane pas arası yaptı ve on iki kez sahipsiz top kazandı. Sol bekte Ramon Motta var. Antalyaspor evinde Gençler Birliği'ni bir sıfır mağlup etti. Motta Gençler Birliği maçında sol önde oynadı. Fakat savunmasına da sık sık yardım etti. Hücumdaki etkinliği çok yüksekti. üçü isabetli, beş orta yaptı, üç tane de kilit pas verdi. Ön libero'da iki isim var. Bunların biri Mehmet Güven. Osmanlıspor evinde Kayserispor'la bir bir berabere kaldı. Mehmet Güven Kayserispor karşısında yetmiş bir kez topla buluştu ve takımının en çok topla buluşan ikinci oyuncusu oldu. Rakip yarı sahada yüzde yetmiş üç nokta ikilik bir pas isabeti yakaladı. iki tane kilit pas verdi. Takımına puanı getiren golü kaydetti. Gerçekten kusursuza yakın bir performans sergiledi. Ön libero'daki bir diğer isim Atiba. Beşiktaş evinde Trabzonspor iki bir mağlup etti. Atiba zorlu Trabzonspor maçında takımının orta sahasını ayakta tutan isimdi diyebiliriz. Girdiği ikili mücadelelerde de yüzde seksen üçlük bir başarı oranı yakaladı. elli yedisi isabetli, altmış pas attı. on kez sahipsiz top kazandı ve dört tane pas arası yaptı. Sağ kanatta Daniel Candeias var. Alanyaspor evinde Gaziantepspor'u dört üç mağlup etti. İzlemeyenler varsa gerçekten müthiş bir maçtı. Alanyaspor'un önemli silahlarından biri olan Candeias, Gaziantepspor karşısında da alınan galibiyette bir gol bir asistlik performansıyla maça damga vuran isimlerden oldu. Forvet arkasında Atıf Şeşu var. Atıf şu ana kadar kendini gösterememişti. Atıf Şecu şu ana kadarki oynanan bazı maçları tribünden izledi. Diğer maçlarda ise ilk on sekize girmeyi başardı. Fakat oyuna dahil olamadı. Son iki haftadır Advokat'ın güvenini kazandı. Ve Atıf Akhisar maçında bir gol, bir asistlik bir performans gösterdi. Sol kanatta Roni var. Adanaspor deplasmanda Çaykur Rizespor'la iki iki berabere kaldı. Roni, Çaykur Rizespor deplasmanında attığı iki golle takımına puanı getiren isim oldu. Gerçekten bir puanı tek başına getirdi. Forvet'teki isim Riyad Bahiç. Atiker Konyaspor evinde Kasımpaşa'yı iki bir mağlup etti. Bahiç, Kasımpaşa karşısında bir gol bir asistlik performansıyla takımını üç haftadan sonra galibiyete taşıyan isim oldu. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.